Evet, karşımızda VMware Workstation var. Şimdi tabii ki karşımızda hiçbir sanal makine yok. Daha zira oluşturmadık. Ama size genel olarak önemli kısmı olan VMware Workstation'daki öncelikle network'leri göstermek istiyorum. Çünkü özellikle GNS3'te ön çok ihtiyaç duyacağınız kısımlardan bir tanesi de bu. Bakın şurada edit kısmında Virtual Network Editor var VMware Workstation'da. En önemli kısımlardan bir tanesi bu. Burada bir tane NAT görüyorsunuz arkadaşlar. Bu NAT GNS3'te de ihtiyaç duyabileceğimiz bir kısım. Sanal makineleri oluşturduğunuzda bu sanal makinelerin hepsi VMware Workstation'da NAT şeklinde gelir ilk başta. Biz gerekirse değiştiririz. NAT demek ne demek? Bunu birçok kursumuzda anlattık. Burada bunun detayına giremeyiz. Sonuçta bir GNS3 workshop olarak değerlendirdiğimiz için bunu. Ama bakın NAT olarak geldiğinde makinalarınızın hemen NAT settings'ine baktığınızda IP alacağı IP bloğu bende 192, 168, 92, 0. Ve gateway'de 192, 168, 92, 2. Bu ne demek? Hemen size çizeyim. Bu bilgiye GNS3'te de ihtiyacınız olacak. Bir whiteboard açayım. Bir whiteboard açalım. Whiteboard geliyor. Geldi. Bir temizleyelim burayı arkadaşlar. Başka bir şeyden kalmış bu. Tuvali temizle dedim. Whiteboard'umuz temizlensin. Temizle diyemiyoruz. Heh, şimdi dedik. Evet, buraya geldiğimizde bakın normalde evinizde yapı şöyledir. Niye evinizi çiziyorum? Genelde herkes ev ya da ofiste kullanıyor bunu. İkisinin yapısı da birbirine benzer. O yüzden çiziyorum. Bakın evinizde bir tane modem vardır. Bu modeme sizin PC'niz bağlıdır. Yani ister wireless olsun ister kablolu, bu sizin PC'nizdir. Dediğim gibi laptop veya masaüstü olmasının bizim için bir önemi yok. Buradaki modemin interface'i vardır. Bu interface'in IP adresi değişiklik gösterebilir. Örneğin 192.168.1.1.0.1 gibi bir IP adresi olabilir. Bu modemle birlikte gelir ya da siz sonradan değiştirirsiniz ama mutlaka vardır. Bu aslında evinizde sizin internete çıkmanızı sağlayan gateway'inizdir. Bunu örnek olarak çizdim. Şu anda bende olduğu için değil. Sizde olabilir diye. Bu sizin gateway'inizdir aslında.
Bilgisayarınızda buraya bağlandığı anda eğer hiçbir şey yapmazsanız otomatik bir IP alır. Bu IP'yi kim dağıtır? Modemin üzerindeki DHCP dağıtır. Tabii bu bloktan elle de bir IP verebilirsiniz ama genelde DHCP dağıtır. O da 192, 168 mutlaka ve mutlaka birli bloktan olur. Örneğin 1'e 10 olur. Ve gateway olarak da mutlaka ve mutlaka bu makina şu gateway'i görür. 192, 168 1'e 1'i görür. Yani modemi görür. Bu internete çıkması için zorunluluktur. Yani bu bir örnek konfigürasyon, genelde böyledir. Şimdi siz buraya VMware Workstation kurduğunuzda VMware Workstation şöyle davranır. VMware Workstation kurduğunuzda size bir NAT interface sağlar. Yani bir NAT servisi sağlar. O servis nedir? İşte burada gördüğünüz NAT'tır. Bu servis ne yapar? Bu servis aynı modemin yaptığı gibi aslında NAT yapar. Yani aslında modeminizde siz biliyorsanız da bilmiyorsanız NAT yapar. Aslında bunları bilmelisiniz. Yani siz bizim GNS3 eğitimimizi alıyorsanız ya da bu GNS3'ü kullandığımız diğer eğitimleri alıyorsanız mutlaka bunu biliyor olmanız lazım zaten. CCNA'de, CCNP'de her yerde anlattık. Yani modemle NAT yapar, bir de arkasında VMware Workstation'da NAT yapar. Ve NAT yaptığında şu olur. Kendi gateway'ini oluşturur. Kendi gateway'ine bakın yazmış. 192, 168, 92, 2. Yani diyor ki VMware, eğer beni gateway modda kullanırsam, bu da değişebilir herkese göre. Herkes de aynı olacak diye bir kaide yok. 192, 168, 92, 2 dir diyor benim gateway'im. Sonra diyor ki siz sanal makineleri oluşturup NAT yaparsanız, virtual machine oluşturup NAT yaparsanız, örneğin VM1'i, ben buraya otomatik bir IP veririm gibi diyor. Aynı modem gibi ya da siz elle yazarsınız diyor ve bu da 192, 168, 92 bloğundan almak zorundadır diyor. 92, 10 örneğin. İşte burada gateway ne oluyor? Burada da gateway 192, 168, 92, 2 oluyor.
İşte bu VM böyle çalışıyor. Yani NAT'landığında ne oluyor? Önce paketleri VMware'e yolluyor. VMware modeme yolluyor ve buradan da internete çıkıyorsunuz. Sistem VMware'de NAT böyle çalışıyor. Bu birinci çalışma metodu. İkincisine gelecek olursak o bridge. Bakın bir sayfa daha açayım. O bridge. Yani gene modeminiz var. Modemin arkasında gene PC'niz var. PC'de yine VMware kurulu. Ama bu sefer bridge yaptırıyorsunuz örneğin. Birazdan sanal makine oluşturduğumuzda göreceksiniz. İşte böyle olduğunda modemin IP'si kaçtı örneğin? 192, 168, 1'e 1'de örneğin. İşte bu sefer VMware siz bridge yaptığınız için ve virtual machine'leri bridge olarak kullandığınız için bu sefer araya NAT falan koymuyor. Buradaki VMware direkt modemden IP alıyor. Yani modem ona DHCP ile IP dağıtıyor. Ya da siz elinizle yazıyorsunuz. O zaman ne oluyor bunun IP adresi? 192, 168 işte 1'e 20 oluyor örneğin. Ve gateway ne oluyor? 192, 168, 1'e 1 oluyor. İşte arkadaşlar VMware Workstation iki farklı çalışma modu bu. NAT ve Bridge. Şimdi VMware Workstation'ı da bir sanal sunucu yarattığınızda siz bu iki moddan hangisi işinize geliyorsa onu kullanabilirsiniz. Orada bir sorun yok. Ama siz o sanal sunucuyu GNS3 projesine alacaksanız, birazdan göreceksiniz, o zaman Bridge seçmek zorundasınız. Bunu not olarak alın. Mutlaka böyle olacak. Yani NAT seçerek projeye dahil ederseniz o projede o VM'den faydalanamazsınız. Nokta. Bunu özellikle belirtelim. Şimdi bunu küçültelim. Bu önemli açıklamayı yaptıktan sonra. Bu arada buradaki ayarları, blokları vesaireleri değiştirebiliyorsunuz aslında ama oraya girmeye gerek yok şu anda. Değiştirmek için Change Settings demeniz yeterli. Değiştirmenize gerek de yok, onu da söyleyeyim. Şimdi tekrardan açacak. Yani oradaki IP bloğunu kendinize uygun bir IP bloğuyla değiştirebilirsiniz. Gateway IP'sini değiştirebilirsiniz gibi. Bakın burada, NAT burada. Bakın burada artık değiştirilebilir. Ben değiştirmiyorum. Bakın bir de buraya bridge geldi. Siz admin modu aldığınızda bu bridge de demin anlattığım gibi çalışıyor. Bu ikisi bizim için önemli. Şu anda başka VMnet burada yok. Birazdan GNS3 gelince gelecek. Örnek olsun diye Şuradan File'dan New Virtual Machine diyerek bir tane de Virtual Machine oluşturalım. Custom yapalım. 16x'e uygun olsun. İşletim sistemini sonra kuracağız diyelim. Microsoft Windows 10 kuracağız. 2019 kuracağız diyelim. Server 1 diyelim ismine bakın. Biraz hızlı geçiyorum ama yani zaten dediğim gibi detaylarını merak ediyorsanız diğer eğitimi gösterdim. CB Academy'de var. Burada sunucunun duracağı, sanal sunucunun duracağı dosyaların yeri. Ben default yeri kullanacağım. Siz disk yapınızda, fiziksel sunucunuzun diskinde neresi uygunsa orayı gösterebilirsiniz. Yani bu sanal sunucu dosyaların duracağı yer, VMDK'sının olacağı yer, diğer dosyaların olacağı yer. Burada Windows olduğu için UEFI boot seçeneği gelmiş. Sıkıntı değil. İşte iki prosesör, tek core kullanacağım. 2048'de RAM kullanacağım demiş. Bırakalım kullansın şimdilik. NAT mı yapacaksın, bridge mi yapacaksın demiş. Bakın ben şimdilik NAT seçeyim. Sonra değiştirmeyi de göstereceğim. SAS kullanacağız. iSCSI, SATA, SATA olsun. Yeni bir disk oluşturayım mı? Oluştursun. 60 GB yeter mi sana diyor. Yeter. Split demek parça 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 diskleri kullanacak. Daha performanslı oluyor. Single derseniz tek bir dosya tutar. Biraz daha az performanslı olur ama derli toplu olur. Allocate et derseniz örneğin 60 GB'ı direkt diskte işgal eder. Benim bıraktığım gibi bırakırsanız VMDK büyüdükçe boyutu da büyütür. Dediğim gibi bunlar zaten bir VMware'a çok odaklanmadığım için bu videoda, o yüzden bu derste biraz hızlı geçiyorum. Diğerinde bunları çok detaylı gösterdim. Bakın Server 1 VMDK diye sanal diskimiz burada. Hardware'ı customize etmeyi buradan da yapabilirsiniz ama sonradan da olacak. Bakın buraya eklenecek şimdi sanal sunucu. Eklendi. İşte bu sanal sunucunun daha sonra değişikliklerini yapmak istiyorsanız üzerinde settings deyip değişiklikler yapabiliriz. Burada bakın options kısmında değişiklikler yapabiliriz. Buradan diski, RAM'i, prosesörü, RAM'i üzerinde de değişiklikler yapabiliyoruz. Bakın network'ü de burada ayarlanıyor. Şu anda NAT, ben bridge yaparsam bridge olur. Şimdilik böyle bırakıyorum. Zaten açmıyorum da. Sanal sunucu oluşturmayı da gösterdim. Ama önemli olan VMware Workstation'daki en önemli iki kısmı gösterdim. Network ayarlarını ve sanal sunucu oluşturmayı, NAT bridge farkını göstermiş oldum. Bir de kurulumunu yapmış olduk. Bunlar temelde ihtiyaç duyacağınız şeyler. İlk etapta. Sonrasını zaten detaylandırıyorsunuz diğer eğitimlerde de. Buraya kadar ama bu önemliydi. Şimdi bunu böyle bırakalım ve GNS3 kurulumuna başlayalım.